Soğanlı ekmeğimizi yapalım.
Tamam, soğanlı ekmekle başlayalım.
Ben bu arada şey yapayım mı? Soğanlarımızı ancak.
sekiz Nisan Cuma. Vay be. Vallahi gidiyor günler.
Bir hafta geçti.
Bak Nisan ayında vallahi bak sonra Nisan, Mayıs, Haziran'da tatile çıkıyoruz efendim biz de.
Vay vay vay.
Bir ay rahat edeceksiniz. <laughs> Bensiz bensiz ne yapacaksınız? Bensiz siz ne yapacağım? Benim üç gün sonra canım sıkılıyor çünkü. Ne yapacağız bilmiyorum, olsun.
Küp mü doğrayayım bunları, piyaz mı?
Yaparız ya. Vallahi onları küp yapalım.
Ha. Küp yapayım, tamam.
Hı?
Ben başlayayım ancak sana yetişir.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Bir su bardağı sütümüz, bir yemek kaşığı kuru mayamız, tuzumuz, bir buçuk yemek kaşığı şeker ve bir çay bardağı sıvı yağımız var. İç harcı için dört adet kuru soğan, ee, yani ne kadar bol olursa o kadar iyi oluyor. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, susam ve tuzdan oluşan bir malzeme listemiz var. Hamuru artık nasıl yoğurduğumuzu o kadar iyi öğrendiniz ki efendim, inanın. Burada hamur yoğurup sizin e, sıkmamak adına hamurumuzu biz önden yoğuruyoruz. Hazırlıyoruz. Ee, inşallah hamur olmuş gibi gözüküyor.
Bak bak ama.
Kabardı mı?
Evet, bugün de maalesef o konuda Yüksel Bey bana yardım etti bir haftadır.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi efendim nasıl bir hamur yapıyoruz? Ee, ılık e, sütle birlikte şeker, mayayı karıştırıp şu olayı bir köpürtüyoruz. Bir beş dakika dinlendikten sonra unu e, ilave ederken sıvı yağını, tuzunu ekliyoruz. Yani çok az malzemeyle şöyle kaliteli bir hamur elde ediyoruz. Yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kadar mayalanma evresi var. kırk kırk beş dakika kadar hamuru mayalandırdıktan sonra şekillendirmeye geçebilirsiniz. Bizim hamurumuz hazır ama önden malum iç harcını hazırlamam gerekiyor. O yüzden ocağımın altına yakıyorum. Birazcık yağlı bir harç elde etmemiz gerekiyor. Bu arada nasılsınız? Nasıl gidiyor Ramazan? Keyifler nasıl? Sağlık, sıhhat umarım yerindedir. Afiyettesinizdir efendim. Bir nevi Ramazan'da ben hep böyle çocukluğumu hatırlarım. Ee, küçükken böyle e, babamlarla, annemlerle o yer sofrasında oturup yemek yediğimiz günler aklıma gelir. Hakikaten bazı değerler hani e, yeni teknolojiyle maalesef kaybediliyor ama arada bir bunu evdeki çocuklarınızla birlikte yaparsanız o kadar güzel oluyor ki yer sofrasında mesela yemek yemek, bir örtü açıp yerde oturup yemek yemek gerçekten çok keyifli. Ee, biz hep yer sofrasında bayağı bir böyle beşi bitirene kadar, ilkokul beşi biz yer sofrasında yerdik. Babamın yapmış olduğu bir yer sofrası vardı yuvarlak, herkesin evinde olan ahşaptan, tahtadan. Orada yemeğimizi yerdik ve güzel yani sıcak bir e, atmosfer olurdu değil mi? Artık her şeyi e, artık her şeyi böyle birazcık kaybediyoruz yani. Neden? Çünkü e, modernleşiyoruz efendim. <laughs> Modernleşme altında aslında gerileşiyoruz mu diyelim daha doğrusu. E, sada, e, sadakadır efendim. Birinci şifremiz de sadakadır. Ben bunu bir yandan alayım. E, hemen ekranda görüyorsunuz sadakadır ilk şifremiz. Ondan sonra işte yani Ramazan'ın kıymetini bilmek lazım. Teravih namazları çocuklarla birlikte. Ben küçükken E, çok yakın okur ya yatsı namazı akşam ezanıyla. E, hemen e, iftardan sonra hazırlanırdım, giderdim böyle mahalledeki kızlarla giderdik hatta. Böyle hocalar da bazen kızardı orada işte teyzeler falan. Çünkü çocuklar şey yapıyor ya böyle biraz kıkır kıkır oluyor. Aa, teyzeler ne kızardı. Ee, Sus bakayım evladım falan.
Su bakayım diye.
Bir tanesi de şey demişti orada, hiç unutmam. Ha, yapmayın hani çocukları soğutmayın, hani gelsinler şey yapsınlar. Hakikaten birazcık hoşgörülü olmak lazım yeni nesil için de aynı şekilde. Yeter ki camiye gelsinler aslında, o atmosferi hissetsinler, o sıcaklığı yaşamaları gerektiğini düşünüyorum. Ee, o yüzden çocuklara çok fazla tepki vermeyelim. Özellikle camiye de geliyorlarsa ne mutlu aslında bizim için oralara gelip e, çocukların durması. Ben de işte mümkün mertebe şey yapıyorum, e, gitmeye çalışıyorum işte Melike ile, e, çocuklar dedeleriyle şey e, zaman ayırmaya çalışıyorum. Kesinlikle tavsiye de ederim yani, çok hoş oluyor ambiyans, atmosfer Ramazan ayında. E, Serpil bol doğru doğru bitmedi soğanımız.
E sen dur şimdi bir de ağlayayım da gör.
Bir de ağla bakalım. Evet. Eşkiler mi aklına geldi soğan falan diye.
Bir şey söyleyeceğim. İlk defa soğan felaket göster.
Soğan ağlattı. Efendim, hep beni ağlatıyordu. Bugün Serpil'i ağlattı. Olsun. Ee, bazen ağlamak da <laughs> gerekiyor Serpil. Göz pınarlarımızın yenilenmesi lazım.
Ay.
Aslında gözyaşı da iyiymiş. Hani çok fazla değil ama arada bir <laughs> ağlamak gerekiyormuş yani. Özellikle tabii ki dua ederken e, en makbul olanı o inşallah. Dua ederken, isterken ağlayalım. Sıkıntıyla, stresle ağlamasın hiç kimse, hiçbir izleyici.
Amin.
Ee, Allah dert verip derman aratmasın. Çok zor ya, sağlıkla imtihan edilmeyelim inşallah.
Amin.
Çünkü e, bir sistem var, o sistem bozulduğunda, insanoğlunun bir sistemi var. Sistem bozulduğunda sanki en kötüsü, e, en e, zorda olanı kendimizmiş gibi hissediyoruz. Bu da çok enteresan değil mi efendim? Aslında hastalık hep var ama biz sağlığımızı e, birazcık böyle kaybeder gibi olduğumuzda direkt karaları bağlıyoruz yani. O yüzden bolca dua edip inşallah Rabbim hiç kimseye dert vermesin. Şöyle efendim bakın, hop. Soğanlarımızı güzelce kavurduk. Şimdi içerisine domates ve biber salçamızı ekleyeceğiz. Ee, dediğim gibi bu tarifin en güzel özelliği e, bol soğanlı olması. Aslında aynısının biberli ekmeğini de yapabiliyorsunuz. Ama e, bu soğan olayı beni bitirdi. Geçen gün yapıp bolca yedim. Gerçekten yedim. E, normalde hamur işi uzun süredir yemiyordum ama bu soğanlı ekmeği yapınca çok yedirtti. Gece kalkıp bile aklıma geldi o derece.
Şimdi efendim e, soğanımızı önden bir miktar kavurduktan sonra domates ve biber salçamı içerisine aldım. Güzelce şöyle bir e, kavurma işlemine devam ediyorum. Soğan iyice böyle karamelize olana dek e, kavrulacak. Şimdi ben burayı Serpil'e bırakacağım. Hamuru şekillendirmeye geçeyim. Ay, tersim döndü.
Gel tatlım.
Hı. Böyle birazcık daha yağ ekleyeceğim. Soğanlarımız bizim çok büyükmüş. Benim <laughs> evdeki soğanlar bu kadar büyük değildi. Evet, biraz da tuzunu burada ekleyeyim. Biraz da Serpil, çok az şeker sana zahmet alabilirsem.
Dur getirdim.
Daha da güzel kavrulması adına biraz da şeker koyacağız. Vay vay vay, mis gibi kokular şu an Nermin'in Enfes Mutfağı'nda. Gerçekten enfes tariflerle.
Alacağım.
Bugün hem sahura hem iftara hazırlayabileceğiniz harika dört tarif, bir de şerbet, beş tarif vereceğiz. Ee, o yüzden ekranlardan sakın ayrılmayın efendim. Şimdi şekillendirmeye de geçeceğim.
Ben bunu alayım, oraya geleyim.
Tamamdır Serpil'cim, sen de. Ee, şöyle hemen bir elimi yıkayayım efendim hamuruma şekil vermeden. Vallahi böyle savur beni şey yapmış, böyle bir ileri bir geri gidiyorum. <laughs> Yorgunluktan inanın. Ee,
E çok normal anacığım. Şimdi çocuklara koştur, her şeye koştur.
bundan sonra adını kırk yılda bir anarım Yüksel.
Diyorsun.
Ona göre. Evet, şu yumuşacık bir hamur elde ettik. <laughs> Şimdi izleyicilerim diyecek ki gene Yüksel ne dedi de bundan sonra adını kırk yılda bir anıyor.
Ne diyor?
Ne bileyim işte. Ben de uğraşıyorum efendim. Şöyle bakın. Çok büyük yapmayın. Daha güzel oluyor. Biraz küçük bezeler yapalım. Ee, ekranda da güzel gözüküyor.
Zaten şişecek değil mi?
Bir de inceltmeyi iyice yapalım. Şöyle. Hemen.
Küçük kaşık vereyim mi Nermin buraya?
Nasıl?
Küçük kaşık.
Tatlı kaşığı aynen yeterli olur. Hamurlarımız gerçekten e, yumuşacık. Çok kaliteli bir hamurdur yani. Malzemeyi birebir yaptığınızda şöyle yer değiştirelim istersen ben de şekillendirmeye başlayayım.
Gel.
Bunları böyle beze beze yapacağız.
Güzel olmuş mu hamur?
Çok güzel olmuş hamur. Yüksel Bey'in eline <laughs> sağlık. Çok işte hamur da yoğurur bizim oğlan. Haberiniz olsun. Şöyle güzelce açıyorum.
Duyurulur. Ama anneannesinin taktiğiyle yapıyor, rahmetliden öğrenmiş.
Öyle mi?
Bana diyor ki Serpil, Nermin bunu şimdi nasıl yapıyordu? Dedi ki bilsem ben kendim yapacağım.
Elle döndürme biraz zordur.
Evet, senin o şeyin sistemini yapmak zor.
Şimdi bakın ne kadar minik o kadar güzel. Gerçekten e, çok minik bezeler yapın. E, bunu dilerseniz bütün bir tepsiye yayvan bir şekilde böyle dümdüz zemine de açabileceğiniz gibi şu an benim yaptığım yöntemle de yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz. Çünkü böyle porsiyonluk oluyor. Kesme derdiniz de olmuyor. Diğer türlü kesmeniz gerekiyor.
Bence de bu güzel oluyor aslında ya.
Aynen böyle porsiyonluk yuvarlak minik pideler, pizzalar gibi hazırlayabiliyorsunuz. Vallahi çok güzel olmuş hamur hakikaten ama birazcık küçük.
Ne?
Hmm.
Şöyle.
Şöyle bir de bereketli koskoca bir tepsi çıkıyor.
Bak şey de biliyor Nermin, diyor ki Serpil bizim unumuz da çok güzelmiş.
Yalnız benim şarkım geldi arkadan. Bu aralar bunu dinliyorum. Gece diyor bunu dinliyorsun, sonra böyle geliyorsun diyor, kafa dağınık. Ama ne yaptınız şimdi ya?
Ben dua ettim sana,
Çok güzel. Nasıl okumuş rahmetli? Seni kalbimden kovdum.
Eğit be. Bak.
<laughs> Sen bana şimdi ne yaptın?
Heh, iyi mi oldu?
Kovduk kalbimizden. Yemeklerin hepsini güzelce yaparsam bir daha verecekmiş. Seviyorum ya rahmetli Bergen. Çok çekmiş. İzledim de zaten sinema filmini. Orada da çok üzüldüm.
Yazık.
Yok öyle değilmiş ya. Ben de onu duydum. Hikayesi pek anlatıldığı gibi olmamış ama olsun. Mekanı cennet olsun. Kimse kimsenin ne yaşadığını bilemez. Allah herkese sabırlar versin. Yaşama gücü versin. Çok güzel oldu benim ekmeklerim. Vallahi bayılacaksınız. İzleyicilerim, canlarım, bir tanelerim. Oh, bakar mısınız? Hamur da çok güzel şekil aldı. Vallahi güzel olmuş hamur. Ellerine sağlık. Yüksel Bey. Bundan sonra hamurları sana yoğurtturuyorum. İyi, iki yüz elli bölümde öğrenmişsin hamuru yoğurmayı.
Senin gibi yoğuramıyor.
Bakın Yüksel bile hamuru yoğuruyorsa diyorsunuz ya biz tutturamıyoruz. Demek ki problem sizde efendim. Bak Yüksel'e bile hamuru yoğurtturduk.
Annesinin taktiğiyle yoğuruyor anneannesinin.
Şimdi efendim bir miktar susamı içine atacağım böyle. Aslında hepsini atayım. Şöyle bir karıştırayım. Bakın şöyle buraya getirdim.
Sen hatta gel öyle.
Susamı şöyle karıştırdım. Bak çıt çıt ediyor böyle soğanlarla. O kadar güzel oluyor ki. Sonrasında Şöyle bolca koymanızı istiyorum. Ee, yanıyor mu diye soruyorsunuz. Asla yanmıyor, bilginiz olsun. Ama lezzeti olay olay yani. Çok güzel yani. Biberli ekmeği mu-, mu-, muhtemelen yapmışsınızdır. Soğanlıyı denemediyseniz deneyin. <laughs> Biberli ekmekten gerçekten çok daha güzel oluyor. Çok inanılmaz bir lezzeti var soğanın. Ben hani soğanı bu kadar aslında çok fazla kullanıp, e, seven biri değildim ama bu tarifte çok beğendim. Böyle üzerine bolca koyuyorum. Şöyle bakın. Kaşığın tersiyle de şekillendiriyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına vereceğim. Şöyle yapayım. iki yüz derecelik fırında iyice böyle nar gibi olana dek pişireceğiz. Ama bunu yapmayan kalmasın. Herkes denesin. Gerçekten en çok sevdiğim tariflerden biri. Şimdi bu salçalı sosu da böyle ekmeğin altına doğru akıyor ya, o da çok güzel ıslatıyor. Lezzetlendiriyor direkt. Ya hakikaten soğanlarımız çok büyükmüş. Ben bu iç harcını alayım Serpil, evde yapayım.
Olur tatlım.
Çok artacak. Çünkü zaten bunun bütün şeyi iç harcında. Çok üşeniyorum böyle iç harcını hazırlamaya. Ama iç harç hazır olunca hamuru ben zaten <laughs> beş dakikada yoğurduğum için tık tık tık.
Ben de zeytinin dolmanın içini biri hazırlasın, sarmaya üşenmem.
Heh, bak öyle oluyor. Neden bilmiyorum.
Sonra vallahi oturur sararım ama içi önemli olan.
Hamurları sen yoğur diyor, iç harçları benden diyor Yüksel. Demek ki bayağı bir zorlanmış bugün hamuru yoğururken kendisi.
Şey, <laughs> bana da ben buraya çıkarayım Serpil bunu.
Beğenmedi ki diyor yanındaki.
Yasemin ikisi gibi yapmaya çalışıyor. Ben de onun için dedim.
Yani e, birazcık tabii tecrübe gerektiriyor yani. Herkes kendi işini yapsın. Bak, oh.
Ama olsun.
Allah razı olsun yine de. Hamursuz kalmadık.
Vallahi. Biz seni beklemek istemedik ondan aslında.
Bak, bak, bak. Vallahi of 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 of.
Yani çok güzel oldu be. Vallahi. Görüyor musun?
Bak, çocuklarım bile kıyıyor ama Yüksel kıyamıyor. Sen gelseydin bile diyor ben yoğurdurdu, yoğururdum diyor.
Ama biz de işte dedik ya sen yorulma diye.
Allah yorulmuştum.
Dedik hadi biz.
Tempolu bir hayatım var yedi yirmi dört. Efendim şu an ekranda o kadar güzel ışıldıyor ki ekmeklerimiz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında sadece otuz otuz beş dakika kontrollü bir şekilde, hatta belki daha kısa da sürebilir. Kendi fırın ayarınıza dikkat etmenizi rica ediyorum. Çok fazla yakmayın, üstteki soğanlar kararmasın ee, ve fanlı olarak pişirmeyin. Fan kurutuyor ve yakıyor. Ee, şuradan hemen koyayım dedim. Serpil şu alttaki demiri Alalım.
Nereye istiyorsun? Alta mı?
O bana lazım değil. Hı.
Orada da.
Şöyle. Evet, üste koymuyorum ki bakın. Ee, hemen bir altın üstüne koyuyorum. Üste direkt koysam çok fazla kızarıyor çünkü. O yüzden e, soğanlarım yanmaması için altın bir üstüne koyuyorum ve fandan çıkartıyorum. Bu çok önemli. Ve şöyle yüz seksen dereceye düşürdüm. Burada güzelce mayalana mayalana pişecek inşallah. Hadi bismillah. Bir fırına dönelim mi? Benim ekmekçikler ne durumda bakalım. Ay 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 bakar mısınız efendim? Nazlı nazlı buğulandı kameramız. Şöyle yapalım. <laughs> Buğumuzu çözelim efendim. Ee, güzelce burada bakın. Ee, ne yaptım çünkü iki yüz dereceye aldım. Fandan çıkarttım ve asla üstü kurumuyor. Özellikle sorulan sorulardan biri. Şimdi hamurum kabardığına göre bir tık üste alabilirim. Artık yanmaz çünkü. Ee, iyice pişirir sadece. Biraz daha pembeleştireceğim ve fırınım iki yüz derecelik ayarda pişmeye devam ediyor. Ho ho hoy! Maşallah nasıl mutlu oldum. Birazdan servisi hazırlayacağız. <laughs> Yalnız soğan kokusu. Aman Allah'ım. Ee, çok lezzetli bir soğanlı ekmeğimiz var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.